Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle renkleri tefekkür edeceğiz. Arkadaşlar, birkaç dakikalığına karanlık bir dünyada yaşadığımızı düşünelim. Ağaçların, kuşların, çiçeklerin, denizin, kısacası her şeyin kapkara olduğunu hayal edelim. Tıpkı büyüklerimizin anlattığı siyah beyaz televizyonlardaki gibi. Böyle bir dünyada yaşamak nasıl olurdu? O zaman yediklerimizle midemiz doyar, fakat gözümüz aç kalırdı. Rabbimiz midemizi şenlendirdiği gibi güzelim renklerle de gönlümüzü şenlendiriyor. Işığı ile dünyamızı aydınlatan, renkleriyle bizi şenlendiren ve bize bunların hepsini seyredecek göz veren Rabbimize ne kadar şükretsek az değil mi? Şimdi sizi bir videoyla baş başa bırakıyorum.